Böyle. Ben dedim ki bak ben bir yere gidiyorum. İşim var dedim. Bunu bilmen yeter. Ben burada yokum. Git, gideceğim işim var. Ondan sonra bana şey koydu. Gönül koydu arkadaş. Gittim geldim. Siz yoktunuz orada yani. O binada da değildiniz o anda efendim. Ardından birkaç saat geçti. Ben geldim konuştunuz, dediniz ki bak ben böyle sevmiyorum. Bazı bazı arkadaşlar var burada böyle dediniz. O da orada, ben de orada. Dediniz ki böyle birini bir yere gönderiyorum. Öbürü gidiyor ona ısrarla soruyor soruyor. Nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun diye.
<laughs>
Tamam mı? O arkadaş bana baktı efendim, bir gıcık kaptı benden. Bir gıcık kaptı benden. Ben şimdi yemin etsem, yemin etsem desem ki ben bir şey söylemedim.
İnanmayacak.
Adam diyecek yok sen söyledin diyecek yani. Kim ki sen benim lafımı aynı olan bir tane gidip anlatmışsın diyecek adam yani. Yani geldi de o laf.
Ben şimdi sana he, bak daha etkili bir şey söyleyeyim sana.
Evet.
Dün müydü neydi? Dedim ki bizim şeye, oğlum dedim çeksene dedim kuşları falan durumu nasıl dedim bir göreyim. Bana her yeri çek dedim. Tamam mı? Hani kuşları ne yapıyor ne ediyor. Bana iki video attı. Tamam mı? Videoyu attı ya mesela. Ne kafesin içi çek, kafesin kapısından atmış video yani genel böyle atıyor. Tamam mı? Kafesin uzunluğu tam on metre. Ya burası on metre yok mesela. Kafesin uzunluğu oradan da dışarıdan çekiyor. Bu komple tellerle ve naylonlarla kaplı. Tamam mı? Hani içeride kaç tane kuş var belli değil. O kuşlardan da yedi tane sekiz tane olması lazım orada. Tamam mı? Mesela ben dedim bu kuşu niye kaçırdınız dedim. Sadece kapıyı çekti. Sonra bir, bir, bir donuyor çocuk şimdi. Acaba kim söyledi diyor. Tamam mı?
Evet efendim.
Ya bunu nasıl bilmiş olabilirim bak. Sadece kafesi görüyorum, kuşun kaçtığını görüyorum. Nereden bilebilirim bunu?
Yani o videoyu istemişsiniz zaten efendim. Alaca gönlünüze vermiş ya.
He. He.
Alaca gönlünüze vermiş, o videoyu istemişsiniz ki biliyorsunuz öyle yani Alaca biliyor ya mesela, tamam mı? İşte bir şekilde efendim o videoyu isterken aslında o ben yani o kardeşimizin haberi yoktur o kuştan mesela, belki haberi yoktur yani.
Hı hı.
Ama sizin haberiniz olması gerekiyor ya efendim.
Hı hı.
Oluyor işte yani.
Sonra kuşu kaçıran adam bile ben diyor haberim yoktu diyor.
Evet.
Sonradan diyor dışarıda görmüşler kuşu diyor. Sen nasıl gördün diyor mesela.
Evet. Doğrudur efendim.
Kaçıranın haberi yok.
Evet.
Ben biliyorum ama. Bu nasıl olmuş olabilir?
Doğrudur. Doğrudur. Aslında hepsi işte hani bizim ibretlik almamız gereken şeyler, ders almamız gerekiyor. Biz de aldık dersimizi.
Yok ondan sonra onlar da kendi aralarında o mu söyledi o mu söyledi diyecek acaba.
Ama, ama yemin ederim o gün aynı öyle oldu efendim. O çocuk ondan sonra benimle tartışmaya girdi. Kavgaya, kavgaya gidecek kadar gitti. Yani benden gıcık kaptı. Sen dedi gittin beni ispiyonladın. Ben dedim yemin etsem de bu adam bana inanmayacak. Ben de olsam çünkü ben de aynı şey derim yani. İkimizden başka kimse yoktu yani. Niye şimdi Efendimiz geliyor bana bu laf söylüyor yani. Yüzüme bakarak bakarak bu laf söylüyor. Derim yani sen gittin beni ispiyonladın derim yani. Ondan sonra bir daha da bizim yıldızlarımız barışmadı onunla. O olaydan dolayı efendim yani.
Şimdi bak bu olaylar da nasıl yaşandığını söyleyeyim mi? Yani mesela tam görüp tam samimi davranmak yani, anladın mı?
Evet.
Tam samimi etrafımızda hizmette bulunmak yani mesela.
Evet.
Şimdi mesela ha bunlar şey olmaz belki ama Ökkeş orada yoktu. Mesela Ökkeş onlar ne yapıyorlar? Abdest alıyorum geliyor havluyla ayaklarımı kuruluyorlar. Ayağım yapıyor neredeyse öyle mesela, anladın mı? Yani gelip aynı şeyleri mesela sana kim söyledi yap diye mesela.
Kimse söylemiyor. Siz benden istemediniz öyle bir şey efendim. Biz yani sana vermiş olduğumuz o büyük hürmet, büyük saygı, büyük itaat.
Evet. Cevabını aldın değil mi? Böyle değil mi yani sence?
Evet, evet, aynen öyledir efendim.
Bunu yapmayan adam bunu alabiliyor mu yani? Ha, sadece böyle bir şey değil yani. Hani o saygıyı.
Evet,
Şimdi şurada mesela insanların çoğu yarın gene aynı. Yarın bakıyorsun değişmiyor. Dediğim şeyleri anlamıyorlar. Biz yokuz bu işin gibi, seyirciyiz gibi, izleyiciyiz gibi kalıyorlar. Hiçbir şey yaşamıyorlar yani.
evet efendim.
Anladın mı? Yani azıcık azıcık bir gayret etseler, akşam olduğunda Team Gifler, Orun Çarklar bir havada uysa bir daha daha kapatacağım ben bu işi zaten yani. Ama önemsemeyeceğim yani. Yani sadece onları bir bir şeye getirmek istiyorum yani. O samimiyete getirmek istiyorum yani.
Evet efendim. Hani burada bizim anlatmak istediğimiz aslında hani sizin mesela Allah Celle Celaluhu'nu nasıl donattığını efendim, nasıl bir ilimle hareket ettiniz efendim yani. Tamam, Allah Celle Celaluhu hani bazıları soruyor diyor ki hani bazen arkadaşlarımızla burada eskiden konuşuyorduk ya diyor işte hani Allah Celle Celaluhu bir şeyse o zaman bize gaybten bir haber ver de gelecekten bir haber versin diyorlar diye efendim.
Hı hı. Evet.
İnanacağız diyorlar diye.
Hı hı.
Ben biz adamlara yani bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil, beş kere değil Allah Celle Celaluhu yani sadece ileride ne olacağını bilen bir tek Allah Celle Celle Celaluhu olduğunu ve bunu size bildirip siz de bunu bize söylediniz, ispatladığımız halde ama yine bir şey olmuyor yani, hiçbir şey değişmiyor yani. Değiş, onların gönlünde hiçbir şey değişmiyor çünkü e, o Allah Celle Celaluhu onların e, inanmasını istese bir şekilde nasip edecektir diye düşünüyorum efendim. Allah Celle Celaluhu istemiyor yani. Onlar
Öyle değil. Dük inanmasını istesi Allah Celle çok istiyor onların inanmasını. Ama yani şöyle bir şey var. Allah Celle de al tut onları bakın şuraya diye böyle yapmıyor. Onlar kendi istek duyması lazım.
Evet efendim.
Adım atması lazım anlamak için. Bir çaba göstermesi lazım ve Allah Celle bana da bunu anlat demesi lazım.
Evet efendim.
Şimdi gene bir samimi bir insanın ailesi diyor ki akrabaları, tamam mı? Onlar da ilim sahibi. Ya diyor ki siz diyor gelecek adamın diyor şöyle diyorsunuz böyle diyorsunuz diyor. Siz biliyor musunuz diyor. Tamam mı? Gelecek olan şahıs diyor Şaban'ın on beşinde diyor. Berat gecesinde diyor. kırk yaşında diyor. Tamam mı? Günlerden de pazartesi olacak diyor. Şam'a gidecek Beyaz Minare'ye diyor. Anladın mı? Orada olması lazım. Gitti mi diyor adam diyor Şam'a diyor. Hiç gitti mi hayatında diyor.
Hı.
Onlar da saf saf diyor ki evet diyor. Tam Şaban'ın on beşinde, tam Berat gecesinde, tam pazartesi günü gitti. yirmi altı Temmuz'da onun da doğum günüydü diyor. Renkleri kaçmış böyle. Öyle deyince onların, tamam mı?
Evet. Evet.
Ya benizleri atmış, konuşamamışlar baya bir zaman. Ve videoyu gösteriyor.
Evet efendim.
İnternette var ya Tuncer Çiftçi Şam'da diye, yani intikam yemeği diye YouTube'da onu gösteriyor.
Evet evet. Evet.
Nefesleri kaçmış böyle. Ama gene sonradan gene gevelemeye başlamışlar. Fark etmiyor.
Evet efendim.
Bir Kurtubi'nin tezkeresinde böyle yazıyor diyor o. Kurtubi'nin tezkeresinde yazdığını onlar söyledi bize. Biz normal kendimiz o araştırma merkezinden bulduk bu şeyi yani mesela.
Evet efendim.
Hani Bağlarbaşı'ndaki o büyük kütüphane var ya, üniversite şeye.
Evet kütüphanede.
Oradan bulduk. Ama Kurtubi'nin tezkeresinde de aynısı geçiyormuştu. Tamam, böyle olması lazım diyor. Gitti mi diyor bu adam oraya diyor.
Evet.
O, ama renkleri kaçıyor, konuşamıyorlar saatlerce. Sonra gene yoldan çıkıyorlar. Ne diyeceksin?
Yok efendim.
Burada
Buyurun. Buyurun efendim. Özür dilerim efendim.
burada aynı şey gibi. Hani diyor ki hadi diyor ay ikiye yar. Biz de diyor sana inanacağız diyorlar. İnanacak mısın diyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Şarkı kamera olayı. Ayette de geçiyor. Çat diye yarıyor ayı duayla. İkiye yarısı orada yarısı orada görülüyor. Şu dağın şu dağın üzerinde. Sonra sadece bize mi büyü yaptı diyorlar. İnanamıyorlar. Gözlerine inanamıyorlar. Sonra şey geliyor arkadan başka ülkeden gelenler hani şeyle kervanla onlar da aynısını görüyorlar.
Evet.
Hepsi diyorlar ki demek ki yarılmış. Ama gene inanmıyorlar. Bunu deyince ben buna hiç anlamıyordum yani. Böyle bir şey olsa nasıl inanmazlar diye mesela.
Ya,
Çok yüzeysel bakıyormuşuz. Çok maneviyatsız bakıyormuşuz olaya yani eskiden.
evet efendim. Biz de mesela maneviyatlı mesela bizim bir akraba vardı efendim.
Efendim.
Maneviyatlı diyebileceğimiz yani. O zamanlar tabii ki. Ee, onlar da bir şey işte benim akrabam efendim diyelim de e,
Yaklaştı bu arkadaşlar. iki yüz on üçe geldi. Bu adam var ya bakın iki yüz on üçe geldi. iki yüz on dörde geldi. Tim Gif ve Orun Çart. Yetişemesin bize. Hadi bakalım. Buyur.
şeyde efendim üniversite okurken efendim bir şey oluyor, ne oluyor? Atatürk'ün heykeline bir şeyler oluyor. Ne oluyorsa efendim bunu içeri atıyorlar. Ee, ömür boyu hapis veriyorlar efendim yani. O da işte idam cezası yargılanıyor. Ondan sonra ömür boyu çevriliyor efendim. otuz sene yani en, en az yirmi beş sene falan yatarı var. Sizin yanınıza geldim efendim. Dedim ki siz de böyle tam dua ediyorsunuz. Dedim ki Dük sen bir şey istiyor musun dedi. Ben de böyle teyzem dedim ya akrabam var işte teyzem var dedim yaşlı dedim. Kadıncağız dedim hani çok merhametli bir teyzemiz yani fakir fukara çok yardım etti. Herkese yardım etti. Maneviyatlı bir insandır. Tek bir dileği var diyor ki ben ölmeden çocuğum Hapisten çıksam şeyini görsem mesela. Yani evlendiğini yuva kurduğunu görsem başka bir şey istemiyorum diye. Ben de içimden o geçti dedim ya teyzem bana demiş yani bir hocandan bir gün dua alsan da oğlum dua etse de belki ben de oğlumu görürüm diye böyle böyle. Ben dedim ki efendim dedim valla bir teyzem var dedim, oğlu var dedim. Böyle böyle dedim hani dua etsin o adam cezaevinden çıksa dedim yani annesi onun şeyini görse yani evlendiğini yuva kurduğunu görse böyle bir şey dedim. Ondan sonra siz dediniz ki tamam dua edelim. Dua et.